Yunus Emre Enstitüsü'nün katkılarıyla hazırlanan Şöyle Garip Bencileyin başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün Yunus Emre'nin bir şiiri üzerinden hem o şiirin muhtevasını hem de Yunus Emre'yi konuşmak üzere birlikteyiz. Yunus Emre bildiğiniz gibi yedi asırdır bu topraklarda, bu toplumda karşılığı olan, sevilmiş, benimsenmiş, şiirleri, mısraları dilden dile dolaşan bir büyük değer bizim için. Bu onun değer olması bir yandan mutasavvıf kimliğinden, bir tasavvuf saliki olmasından kaynaklanıyor. Ama ondan daha çok bana kalırsa bu tasavvuf öğretisini e, şiir üzerinden büyük kitlelere temiz bir dille onların anladığı, onların safiyetine cevap verecek bir söylemle dile getirmesinden kaynaklanıyor. İşte biz de bu şiir üzerinden Yunus'un bu vasıflarına biraz temas edeceğiz. Şimdi Yunus Emre e, dedik ki bir büyük mutasavvıf ama aynı zamanda bir büyük de şair, e, sanatkar. Bu sanat yönüyle tasavvuf derinliği örtüşünce karşımıza işte Yunus Emre çıkıyor. Yunus Emre'nin emsali hem mutasavvıf hem de şair pek çok değerimiz var elbette. Ama onlardan farkı Yunus Emre'nin söylediklerini, o büyük tasavvuf öğretisini, hatta o tasavvuf öğretisinin ortalama dindar kesimler için belki de çetrefil gelen, belki de algılamakta, anlamakta zorlandıkları ayrıntılarını çok rahat bir söyleyişle, çok samimi ve saf bir dile getirişle büyük kitlelerin e, idrakine yönelik olarak dillendirmesi, şiirin kelimelerine emanet etmesi. Büyük başarısı bence bu. Bunu yaparken de Yunus Emre halkın kendi içinde konuştuğu dili yakalama becerisi gösteriyor. Yunus Emre ümmi, cahil bir şahsiyet değil. Risaletün Nushiyesi, şiirlerindeki anlam derinliği, telmihler dünyası, kodlar öyle bir tabloyu çıkarmıyor bizim karşımıza. Tasavvufun derinliklerini, ayrıntılarını, nüanslarını çok iyi özümsemiş bir şahsiyet. Ama buna rağmen bunu çok üst düzeyde biraz terminolojiye, biraz ayrıntılara boğmuş şekilde anlatmıyor.
Halkın konuştuğu dille, halk deyimlerini çok rahat e, kullanarak, sehli mümteni dediğimiz, klasik Türk Edebiyatı'nın sehli mümteni de, dediği e, bir zor kolaylıkla veya kolaymış gibi görünen zorlukla dile getiriyor. Sanat değeri bunun için yüksek, kabul ediliş ölçüsü de bunun için yaygın ve çok. Yunus Emre böyle bir şahsiyet. Biz burada onun bir şiirine geçeceğiz. Şiiri üzerinden bu dediklerimizi açıklamaya, izah etmeye çalışalım. E, vakit kalırsa bu e, işlevine, bu fonksiyonuna biraz daha değinmek istiyorum doğrusu. Yunus Emre'nin bugün sizinle okuyacağımız şiiri Ben Bir Acep ile Geldim, kimse halim bilmez benim diye başlıyor. Şunu söyleyelim, Yunus Emre eski Anadolu Türkçesi dediğimiz bir dönemin Türkçesi, bir dönem Türkçesiyle konuşuyor ve yazıyor. Eski Anadolu Türkçesi dediğimiz Türkçe, Türkçenin Osmanlı Türkçesinin hazırlık dönemi diye kabul ettiğimiz, doğrusu çok da selis, akıcı, ifade gücü çok çok yükselmiş bir dönemi değil. Çetrefil bir Türkçe ama buna rağmen Yunus Emre bu çetrefil Türkçenin içerisinden süzülmüş arı duru bir Türkçeyi bize sunuyor. Burada bir parantez açıyorum. Buradaki Türkçe doğrusu Yunus'un yazdığı gibi Türkçe midir? Zaman içerisinde toplum hafızası, ümmetin hafızası, milletin hafızası Yunus'un şiirlerinin bazı çıkıntı taraflarını törpülemiş, süzüle süzüle süzülmüş bal kıvamına getirmiş midir? Bu tartışılabilir, üzerinde çalışılması gereken bir konu. Nitekim aynı şekilde tek bir Yunus Emre olmadığı gerçeği, tarih içerisinde yedi asırda asır içerisinde e, Yunus veyahut da Yunus Emre veyahut da Emre mahlaslı başka şairlerin de Yunus Emre tarzında, hatta Yunus Emre'ye öykünerek şiirler yazdığı da bir gösterge. Yani bir yandan halk çok seviyor, çok kabul ediyor, dilden dile çoğalıyor, bugüne kadar aynı hassasiyet ve sahiplenişle geliyor. Ama aynı zamanda da bu kabulleniş ve sevgiyi gören başka e, mutasavvıf şairler Yunus Emre'ye öykünerek hatta onun adına şiirler söylüyorlar. Bütün bunlar bir gösterge. Ama bize gelen e, rivayetler içerisinde Yunus'un olduğu kabul edilen şiirlerden birisi bu e, üzerinde konuşacağımız. Ben bir acep ile geldim, kimse halim bilmez benim. Ben söylerem, ben dinlerem, kimse dilim bilmez benim. Şimdi çok basit kodlarla ama derinlikli göndermeler, telmihler veyahut da metinler arası ilişkiler kuran bir şair dedik Yunus Emre için. Daha ilk beyitten itibaren karşımıza bu çıkıyor.
Burada bizim dikkatimizi çekecek nitelemelerin başında Yunus'un bir acep ile gelmiş olması. Acep il nedir, ne ola ki? Acep, Osmanlı Türkçesinde Arapçadan geçmiş bir kelime olarak şaşılacak, hayret uyandıracak, tuhaf, yadırganacak, ayrıksı, e, garip manalarına gelen bir kelime. Peki acep il ile neyi kastediyor Yunus? Bir, bana kalırsa buradaki acep il bütün bir dünyayı kastediyor. Bir mümin olarak Yunus Emre kendi öz vatanı olarak Kur'ani bir arka plandan yola çıkarak ahir, ahiret, daha doğrusu cennet ilinin kendisinin öz ili olduğunu biliyor. Bu dünyaya indirilmiş bir insan olarak bu dünyayı kendisi için acep, tuhaf, yadırgatıcı, ayrıksı bir ortam olarak görüyor. Ben buranın insanı değilim. Çünkü dostumun ili başka bir ildir. Ben dostun iline varmaya çalışıyorum. Dostum neredeyse benim vatanı asliyim odur. Öyleyse asıl vatanım, sılam orasıysa onun dışında bulunduğum her yer bir acep ildir, tuhaf ildir, ayrıksı ildir, benim yadırgadığım ildir. Burada ben bir yabancıyım. Tasavvufun en önemli e, kavramlarından birisi garip olmak, yani gurbette olmak, yani vatanından ayrı olmak. E, bunun da arkasında Hazreti Peygamber'in bu dünyada bir garip yahut bir yolcu gibi ol hadisi yatar biliyorsunuz. Tasavvuf buna çok meyletmiştir, buna çok yer vermiştir söylemi içerisinde. Hatta e, yolculuk ve gurbet kavramları tasavvuf öğretilerinin ana kavramlarıdır. Sefer der vatan, vatanda bile seferde olmak, sürekli sefer halinde olmak, yani yolcu olmak, yolda olmak, tarikatin bile yol anlamında olduğunu düşünürsek, bir mutasavvıf, bir derviş için e, ana sıfatlardan birisi. Şimdi acep bir ile gelmiş Yunus, elbette bu tuhaf ilde kendi sılasından, kendi dost ilinden ayrı düşen Yunus için bir yabancılık söz konusudur. Gurbette olma söz konusudur. Gurbette olan kimsenin ana vasfı orada güven içerisinde olmamadır. Bütün çevresine bir yabancılık hissiyle yaklaşmasıdır. Çevresi de bu insana kendilerinden birisi gibi bakmazlar. Bir öteleme, bir ayrıştırma, bir ötekileştirme hep vardır. İşte kimse halim bilmez benim söyleyişinin arkasında bu tasavvufun bu öğretisinin çok rahat ve basite indirgemiş bir ifadesi vardır diyebiliriz.
Ben söylerem, ben dinlerem, kimse dilim bilmez benim diye devam ediyor. Aslında belki bu konuşmayı sonuna kadar bu beyit üzerinden yürütmek gerekir. Bu şiirin de üzerinde en çok konuşmayı hak edecek mısrağı bence budur. Ben söylerem, ben dinlerem, kimse dilim bilmez benim. Dikkat edin, il ve dil ilişkisi. Birinci mısrada acep il, ikincisi de dil vurgusu. Yabancı bir ilde siz kendi e, dilinizle, yabancı bir memlekette kendi dilinizle e, anlaşamazsınız. İletişim kopar. Ama burada bu kadar basit midir bu iletişimsizlik? Elbette değil. Eğer bu acep ili dünya olarak düşünürsek, öyle söyledik, dost ilinden, ahiret yurdundan, cennetten bu dünyaya indirilmiş olmanın acepliği, tuhaflığı, yadırgatıcılığı ise burada vurgulanan, bir mümin mutasavvıf olarak, derviş olarak Yunus'un bu dünyanın diline çok da muttali olmaması, olamaması, dünya ile arasına hep bir yabancılık, bir mesafe koyuyor olması çok tabiidir. Zaten Kur'an-ı Kerim veyahut da hadislerde sürekli bizi dünyaya sarılmaktan, tamah etmekten, dünyaya dalmaktan, dünya telaşına kapılmaktan koruyan ifadeler vardır. Yani hep dünya karşısında bir yabancı gibi ol, bir yolcu gibi ol, bir geçici insan gibi ol, kalıcıymış gibi kabullenme dünyayı rivayeti biliyorsunuz. Hep dile getirdiğimiz bizim de bir rivayet. Peki bu yabancılaşmanın Yunus'un mısralarına yansıyan tarafı nedir? O da şudur: dil üzerinden de yabancılaşmak. Şimdi buradaki dil, vaktimiz ilerlediği için çok hızlıca geçiyorum. Buradaki dilde yabancılaşmak aslında dilin varlığın evi olduğunu düşünürsek, varlığı bizim dil üzerinden kavradığımızı düşünürsek, varlıkla, eşyayla ünsiyetimizin dil üzerinden kurulduğunu düşünürsek, Yunus'un kimse ha dilim bilmez benim dediği e, tablo daha netleşecektir. Yunus bambaşka bir varlıklar aleminin dilini konuşuyor. Bu dünyanın eşya kalabalığının diline Yunus yabancı. Dünya ehli de Yunus'un o öte diline yabancı. Burada bir yabancılaşma var. İfade ettiği bu. Hızlıca geçiyorum. Benim dilim kuş dilidir. Benim ilim dost ilidir. Ben bülbülem, dost gülümdür. Bilin gülüm solmaz benim. Bazı kaynaklar Yunus Emre'yi hep nasıl söyleyelim ümmi, okumamış bir şair olarak gösterir. Ama pek çok gerek şiirlerinde gerek Risaletün Nusiyesinde dile getirdiği mısralarda öyle derinlikli bir kültür vardır ki onlardan birisi karşımıza çıkıyor. Yunus Emre o döneminin ortalama tasavvuf kültürünü ve klasik metinlerini bilen bir şair olarak karşımızda tebellür ediyor. Benim dilim kuş dilidir mısrağı bizi doğrudan nereye götürüyor? Feridüddin Attar'ın Mantıkut Tayr'ına, Kuş Dili isimli eserine, bir tasavvuf klasiği olan bir esere. Hatta ondan evvel Gazali'nin e, Risaletü Tayr'ı vardır. Sonrasında Mantıkut Tayr'a özenerek Ali Şir Nevai Lisanut Tayr diye bir başka mesnevi yazar. Velhasılı kelam, kuş dili üzerinden başka bir dünyayı ifade etmek, kuş metaforu üzerinden simurga ulaşmak, yani e, tasavvufi terminolojiyle dosta, Allah'a ulaşmak anlatısı Yunus öncesinde çok kabul gören bir anlatı. Yunus da burada buna temas ediyor. Benim ilim dost ilidir, dost ili Cenab-ı Hak'tır, Cenab-ı Hakk'ın katıdır, ona ulaşma arzusudur. Ben bülbülem, dost gülümdür. Bülbül ve gül metaforu, klasik edebiyatımızın bülbül ve gül metaforu Yunus'un da bu mısrağında çok rahatlıkla böyle tereyağından kıl çeker gibi bizi karşılıyor. Ol dost bana gelsin demiş. Sundum kadeh alsın demiş. Aldım kadeh içtim şarap, ayrık gönlüm ölmez benim. Mısraların arka planını deştiğimizde çok yoğun bir metinler arası ilişki olduğunu görüyoruz. Mesela dost bana gelsin demiş mısrağının arkasında Yunus'un tasavvufi olarak bir merhale kazandığı, Cemalullah'ı seyre kadar ulaştığı söylemini görebiliriz. Ama aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in İrci'i ila rabbiki radiyeten mardiyeh ayeti, Rabbine sen ondan razı, o senden razı olarak dön ayetini bile buradan yola çıkarak hatırlayabiliriz. Veyahut aldım kadeh içtim şarap. Bu şarap tasavvuf terminolojisinde veya tasavvuf mazmunları içerisinde ilahi aşktır. Ama aynı zamanda bu temiz şarap, içki anlamına gelen bu kullanım bizi Kur'an-ı Kerim'de geçen şaraben tahura, cennet ehlinin yani Cemalullah'a nail olan insanların nimetlendirildiği temiz içecek manasındaki şaraba kadar götürür. Bu Yunus'un mısralarını kurarken nasıl gergef gibi dokuduğu, Kur'an'dan, hadisten pek çok göndermelerle, telmihlerle, iktibaslarla, metinler arası ilişkilerle bir dünya kurduğunu bize gösteriyor. Belki de bu büyük kabulleniş E, asırlar boyu bu toplumun Yunus'u büyük kabullenişi, bu ortak öğretiyi, hazır kodları bu kadar rahat, bu kadar bağırmadan, belli etmeden mısralarına e, taşıyışındadır. Ne turum var ne turagum. Hiç yerde yoktur kararım. Hakka münacat etmeye belli yerim olmaz benim. Her nerede olursa olsun Hakka yalvarmak, Hakka münacat etmek, ona ibadet etmek e, burada karşımıza bu beytin özü olarak çıkıyor. Sefer ve karar arasında giden gelen bir insan tablosu çiziliyor. Dünya ve cennet arasındaki tercih bir müminin kimliğini belirler biliyorsunuz. Tasavvuf ehli bu dünyayı değil, dünyada sürekli seferde olarak dost elini, Cenab-ı Hakk'ın e, huzurunu karar kılmak üzere e, çaba gösterir. Ama Hakka münacaat etmeye belli yerim olmaz benim mısrağının arkasında yine E, yeryüzünün mümine mescit kılındığı, belirli bir mekanın Hakka münacaat için tahsis edilmediği, her yerde bir müminin Allah'a yakın olarak olabileceği veyahut da yalvarabileceği e, ifadesi vardır. Kur'an'da yüzünüzü nereye çevirirseniz onun yüzü oradadır ayetini hatırlatır bize bu. Her halükarda Ali İmran suresinde mesela bir ayeti hatırladım. E, yatarak, oturarak, ayakta e, Allah'ı e, zikrederler diye tanımlıyor müminleri. Yunus'un bu mısrağında da böyle bir ifade var. Herhangi bir durum, durağım hiçbir yerde yoktur. Hakka münacat etmeye benim belli bir yerim yoktur. Her halükarda onunlayım, her halükarda ona münacat halindeyim. Sor turduğum yeri bana, gelirsen gösterem sana. Bir zerrece haktan ayrı gözüm nesne görmez benim. Buradan anladığımıza göre Yunus'un buradaki mısraları fena makamına ulaşmışlığı ifade ediyor. Bir zerrece haktan ayrı gözüm nesne görmez benim. Adeta onun gözü şaşmadı ve o isyan da etmedi ayeti vardır Necm suresinde. Sürekli olarak yüzün hakka dönük olması, sürekli olarak gözün hakkı görüyor olması zaten tasavvuf öğretisinin de bu ayetten kinaye, tasavvufun da ideal bir mürit için, bir müntesip için ideal konum olarak gördüğü bir vasıftır. Yunus'un burada söylediği de işte bu vasıftır. Bir an bile haktan gafil olmamak. Hani bir rivayet anlatılır, bir tasavvuf büyüğüne demişler ki, birisi sormuş, bana Allah'ı bu kadar yakinen şahit olduğunu söylüyorsun, ona aşık olduğunu söylüyorsun, sürekli onun huzurunda olduğunu söylüyorsun. Madem öyle bana da göstersene demiş. O tasavvuf büyüğü o ne cevap vermiş? Ondan başka hiçbir şey yok ki sana onu göstereyim.
Bu belki bazı e, fıkıh ulemasının, belki zahiri ulemanın çok eleştirdiği bir söyleme kadar götürür bizi. Tasavvufun bazı e, ekollerinde la mevcude illahu, ondan başka hiçbir varlık yoktur hükmüne kadar götürür. Her bir varlık aslında Allah'ı bize hatırlatır diye biz bunu tevil edelim. Her bir varlık onun ruhundan üflediği bir varlık aleminin cüz'üdür diye biz bunu tevil edelim. Ee, burada bir zerrece haktan ayrı gözüm nesne görmez benim mısrağında da bu yaklaşımın, bu açıklamanın izini gördüğümüzü dile getirebiliriz. Son beyte, altıncı beyte geçersek eğer, diyor ki, Tur dağında bir tecelli, gör Musa'ya neler kıldı. Yunus eydür, hak katında sözüm geri kalmaz benim. Musa Tur Dağı'nda bir sefer Allah'ın tecellisine şahit oldu ve gör ona neler oldu. Kendini kaybetti. Bayıldı kaldı. Katlanamadı. Bu bir tecelliydi. Ama Cenab-ı Hakk'ın hakiki tecellisi bütün varlıklarda yaratmasının, yaratıcılığının tecellisi olarak e, tezahür etmektedir. Ve benim gözüm de bu tezahürden başkasını zaten görmemektedir. Yunus diyor ki, diyor son mısrada, hak katında sözüm geri kalmaz benim. Hakkın katında bu cümlelerim, bu söylediklerim makbuldür. Onun söylediklerinin arkasında, ötesinde değildir, dışında değildir. Buradan neyi anlıyoruz? Az evvel söylediğim ayet ve hadis telmihlerini bize hatırlatıyor adeta. Hak katında benim sözüm geri kalmaz. Zaten onun söylediklerinin ben şiir diliyle tekrarını yaptım. Onun dedikleri hakikati ben burada kendi dilimce özetledim. Onun için hak katında makbuldür, dışlanmaz, geri bırakılmaz benim bu söylediklerim. Çünkü dost iline ve dostun kendisine ulaşmak için söylediğim münacatlardır, kendi söylediği üzere, yalvarmalardır, yakınlaşma ifadeleridir. Bu yüzden de hak katında aşık sevdiğinin kapısına gittiğinde istediği onun güzelliklerini vasfeder, onu över, onun vasıflarını anlatmaya çalışır. Fakat sevgili onu azarlamaz, onu kovmaz. Kapısında o güzelliğin dile getirilişi sevgili için bir kıymettir, bir mm, makbul bir değerdir. Burada da Yunus'un söylediği, onun katında söylediklerim geri kalmaz. Umarım kabul görür ve dost dilinin kapısı bu söylediklerim üzerine açılır diyor şiirde. Şimdi şi, hızlıca üzerinde durduk şiirin, biliyorsunuz, gördünüz.
E, fakat ayrıntılarına girsek emin olun ki bu dediklerimizin her birisi üzerinde gerek metinler arası ilişkiler bağlamında gerekse tasavvufi dini kavramlar bağlamında çok derinlikli olarak konuşmamız mümkündür. Buradan şu cümleyle bağlayalım. Yunus Emre Basit, zoru basite indirgemiş ve basitin içinde en zoru e, dile getirmeyi becermiş, inanmış bir mümin ve yolun merhalelerini kat etmiş bir mutasavvuf. Sevilmesi, kabul görmesi yedi asırdır e, sahiplenilmesinin sebeplerinden en başta geleni de bu. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Yunus Emre Enstitüsü'nün katkılarıyla hazırlanan Şöyle Garip Bencileyin sona erdi.